Arkadaşlar, bugün sizinle beraber bu otoparktaki ve gördüğünüz gibi bugün sizinle beraber e, bilmiyorum G T A kaç bilmiyorum ama G T A üç galiba, çünkü grafikler çok iyi değil. G T A beş mi lan bu? Ulan ama yine de çok iyi, çok iyi abi. Gerçekten buna tam tamına yüz otuz dokuz lira, yani yüz kırk lira verdim arkadaşlar. Ve bu otoparktaki bütün arabaları ne yapacağız mı? Ne yapacağız? Böyle. Sonra böyle kıracağız. Hem de çok acımı, hem de acımasızca. Hmm. Bam. Bam. Allah'ım. Arkada şarkı var ama o şarkıyı size gösteremem. Maalesef, yoksa telif yiyebilirim. Şarkı şarkıların telifli olup telifli olmadığını bilmiyorum. Yani bilmiyorum abi, bilmiyorum. Hı. Şimdi üç, iki, bir. Ya Allah, Bismillah. Allah belanı, Allah belanı. Ve oh yeah. Sıra bu arabada. Abi üşenmeyeceğim ve hepsini teker teker patlatacağız. İlk arka gitti. Şimdi ön gidecek. Gitti. Ve boom. Ve arkanın şeyi biraz gitti. Hmm. Aklım yayın ah, abi yayın açmak istiyorum ama YouTube nedense izin vermiyor ya.
Neymişmişmiş? on sekiz yaş altında olanlar yayın açamazmış. Neymiş? on sekiz yaşından küçük olanlar yayın açamazmış. Ben bu oyunu bozarım aga. Ya Allah ya bismillah. Hı. Bu kattaki bütün arabaları burada. Öbür kat, öbür katlardaki arabaları yapmayacağım. Sadece bu kattaki arabaları. Bismillah. Oha çok iyi kaçtı burada. Allah kaç! Kaç öleceksin kaç! Ölümüne kaç. Allah on dokuz canımız var. on dokuz canımız var. Yoksa nane yiyeceğiz. Bir bakalım. Zamanımız yeterse öbür katta gidelim. Ana! Al bunu. Para geldi mi? yüz dolar geldi galiba. Şimdi arkadaşlar bu kattakileri indireceğiz. Hadi bakalım Demet'e bakalım. Acaba bu arabalar buralardan uçar mı ki? Besmele ki. Hmm. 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 Dur. Şöyle mesela bir çat koyayım. Duman çıkana kadar buradan devam ki. Allah bu. Biraz daha hızlı gidersem şimdi motorun ağzına ederim. Evet ederim. Git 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 git. Uy Allah belanı, kaç. Kaç, ne bekliyorsun lan, kaç. Allah. Allah'tan kaçabildik, yoksa karakterimiz Allah rahmetine kavuşuyordu. Değil mi karakterciğim? Şimdi bu kattakileri yapacağız. İndireceğiz. O biti biti karamela sepeti, gel bakayım sen buraya.
Bam. Ve oh shit. Kırıldı. Oh yeah. Oh yeah. Ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Çık. Çık. Dur lan. Bu kamera da çok boktan oluyor. Abi bak, bu oyunda grafiklere diyorlar ki neymiş? Neymiş abicim, götüymüş. Ne bekliyorsunuz lan? Oğlum G T A beş San Andreas mı lan bu? Oğlum buna sıksana, mal mısın lan buna? Aman neyse. Arabada gaz pedal. Hmm. Yok böyle olmaz. Ben uğraşamayacağım ya. Dur, dur. Ama ben böyle duramam ki. Şimdi özel sözümüzle This is Sparta. Allah belanı, Allah cezanı, Allah cezanı, Allah cezanı. Bum çık, bum çık, bum çık, çık. Oh yeah, motherfuck. Yeah boy. Arkadaşlar bu oyuna ben yüz kırk lira vermişim ya. Gra bazıları var. yüz ya oyunun grafikleri çok kötü bilmem ne bilmem ne. O zaman satın alma kardeşim ya. Arkadaşlar ben size bu oyunu söyleyeyim. G T A beşin çıkabilir. Yani abi ben bu oyunu çok sevdim mesela ya. Besmele. What the fuck? Kaput gitti. Başka bir bok olmadı. Ne ne? Ne? Bekle bekle. Bekle sen.
Hmm. Tamam, kaput gitti. Şimdi artık arızalanmaya başlar. Bak gaz kaçırmaya başladı. Böyle beyaz duman kaçmaya başladı. Beyaz beyaz dumanlar. Şimdi o kara duman olacak. Niye olmadı? Money money money. Ya şuna vursana abicim. Bekle bekle, ben bu aracı yok ederim. Bu video on dakika olsun, bin dakika olsun, ne kadar olursa olsun ben bu arabayı patlatacağım aga. Bir saat olsun, on bin saat olsun ben bu arabayı patlatacağım. Bana uyar. Ormanı, baba nerede çarşafı gönder. İşi dermanı. Kara duman çıkmaya başladı. Hem de uça uça. Allah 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 Allah. Allah belanı. Hayır lan girme canım. Evet, karakterimiz öldü. Ama şöyle bir şey var. Bu iki yüz liramız gitti ve geri geldik. Merhaba. Ve video bitti. Ben kaleciyim. Dur. Son bir araba çalalım. Onu da patlatarak videoyu kapatalım. <laughs> Dur lan. Gel lan buraya. mister Bean. Dur lan, nasıldı o şarkı? Arabada gaz pedal, attın yine ot ya dal. Nasıldı ya bilmiyorum ki. Şimdi.
Uy shit. Oh shit. Motherfuck. Hı. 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 Allah, bir yıldız geldi. Bir yıldız bana koymaz. Ben dört beş yıldız olmuş hacıyım. Bana koymaz. Uça uça kaçarım. Ve üç iki dur lan, bu ne bu ne? Araba o shit oldu. Allah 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 Allah. Ve üç iki bir boom.